Onu da neye bağlı olarak söyledim arkadaşlar göstereyim, onu da siz isterseniz şu çizgiye bağlı olarak yani görüyorsunuz. Eğer ki şöyle bir dip çizgisi oluşturuyorsa, bu bir aslında yeni kanal oluşumunda habercisidir. Bu yeni kanalın çizgisinde buraya koyacaksınız. Hatta belki şuraya koyacaksınız. Umarım bu olmaz ama şuraya koyduğunuzda bizi götüreceği yerin on bir bin dolar seviyesinde olduğunu söylemiştim. Nitekim arkadaşlar zaten hem enflasyon rakamlarının açıklanması hem Fed'den gelen haberlerle birlikte kırılır, hızlı oldu ve sonrasında gördüğünüz gibi şunları da kaldıralım, daha net görülsün şöyle yapalım, arkadaşlar şunu da kaldırayım. Gördüğünüz gibi çatır çatır şu çizgiyi bakın. Şurada bir çizgi çizmişim, görüyor musunuz arkadaşlar? Şundan bahsediyorum, öyle bir karalama yapmışım bu karalamayı. Ben işte bir hafta önce attım. Buraya çok sert bir şekilde geliyor, burayı da kırabilir. Burayı kırarsa da şuraya kadar dip yapar. Yani on sekiz bin seviyelerine kadar dip yapar. Sonrasında belki film ona açı ile bir miktar düzeltme yapabilir, yirmi dört bin sonrasında tekrar aşağıya verir kendisini ve on bir bin lira kadar gider demiştim. Umarım yanılırım arkadaşlar, yani şu noktada iyi anlarım. Umarım buralardan bir dönüş olur ama şu kanal, şu bahsettiğim kanal bu kadar sert kırıldıysa yıkıldı. Oysa eğer ve hacimli yıkıldıysa hacimli mi ona bakalım isterseniz, hacme de şuradan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz küçültürsem çok daha net bir şekilde göreceğiz. Hatta şöyle yapalım. Evet, şöyle yapayım, arkadaşlar şuradan hacim çizgisi nerede kaldırabiliyor muyuz? Bunu yok şurada da görüyorsunuz. Hacmi aslında çok ciddi artmış durumda. Satış baskısı çok net bir şekilde görüyor ve yirmi beş bin seviyesinde gördük. Arkadaşlar panik başladı ve satış baskısı daha da devam edecek gibi görünüyor. Bunu bir tarafa koyalım, şimdi kripto paralar göstergelerden birisi ama artık gösterge olmaktan çıktı. Biraz panik havasına girdi. Onu da özellikle belirtmiş olayım sizlere. Şimdi gelelim, gelelim ikinci mevzuca finanstan devam edelim, biraz sonrasında elbette konut piyasasına geleceğiz. Konut piyasasını çok daha ayrıntılı bir şekilde sizler için dillendirmeye, konuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada ya Selçuk abi her şeyi biliyorsun bilmiyorum abi, ben sadece takip ediyorum, sadece belli kurallara bakıyorum.
Dünyadaki gelişmelere bakıyorum, Türkiye'deki gelişmelere bakıyorum ve buna bağlı olarak sizlerle elimden geldiğince öngörülerim paylaşmaya çalışıyorum. Ben kahin falan değilim. Böyle şeyler söyleyenler var. Hayır arkadaşlar, nikah iline öyle olağanüstü bir adam falanım. Sadece olaylara kafamın arkasında bir şey olmadan bakıyorum. Yani bir işlem yapmadan bakıyorum. Yani biliyorsunuz bir bölü dört işlem yapıyor, portföy oluşturuyor falan filan, dolayısıyla kendi portföyüne göre konuşuyor. Ben öyle yapmıyorum, benim kafamın arkasında bir şey yok, ben sadece size vereceğim bilgiyi düşünüyorum, onun için rahatlıkla kullanabiliyorum ve genel itibariyle de söylediklerimiz doğru çıkıyor arkadaşlar. yirmi beş bine düşmedi ki salladın diyor. Bir bak grafiğe istersen, şu anda göstereyim sana bir de arkadaşım sallamış mıyım? Şu anda kaç görünüyor? Şu kırmızı bölüm yirmi beş bin sekiz yüz seksen yedi. Arkadaşlar yapmayın böyle şeyler, yani ben görmediğim bir şeyi sizlerle paylaşmıyorum. Bakın burada yirmi beş bin sekiz yüz otuz yazıyor. Şu anda yirmi beş bin görüldüğü, şu anda yirmi beş bin seviyelerinde ise şu anda. Anlatabiliyor muyum? yirmi bir yirmi altı binin altına indi. İnen itibarıyla yirmi beş bin seviyesinde sinir. Bunu da ben sana öğretiyorum. Zaten işlem yapma, yazık sana, para kaybedersin. Yani şunu bile bilmiyorsan sahiden bu işten uzak dursa. Dolar alma satma borsa işine girmek, kripto işine hiç girme zaten. Çünkü kafan almıyor demek, kafan almıyor demeyeyim. Özür diliyorum. Sen bu işi bilmiyorsun demektir. Başka bir açıklaması yok, tamam mı? yirmi beş bini gördü. yirmi beş bin sekiz yüz yirmi beş bini görmüş görmüş demektir. Bu neyse seninle programı tamamlayacağını için burada kesiyorum. Gelelim dolar hikayesine arkadaşlar, bakın dolarda da şimdi kritik seviyeleri göstereyim size. Orada grafik göstermeyeceğim bakın. Şöyle bir tablo var. Arkadaşlar on beş inç üzerine güçlü bir şekilde kendisini attı. Şunu biraz daha büyütelim, on beş inç üzerine gelin güçlü bir şekilde attı. Ne diyordu bu kardeşiniz? Bakın on beş kırılacak ve çok hızlı bir şekilde on beş seksene doğru gideceğiz diyordu. Doğru mu arkadaşlar? Buna buna da inanmayanlar olabilir. Yani geriye doğru videolarımıza baksınlar. Tweetlerinize baksınlar. Twitter'dan her gün paylaşım yapıyorum. Her gün yaptığım o paylaşımlara baksınlar, nereye doğru gidiyor onu da görebilirler.
Ne demiştim onu da görebilirler. Şimdi on beş otuz altı seviyemiz şu anda dolarla. Peki burada kalacak mı ya da geriye gelecek mi, gelmeyecek arkadaşlar? Neden gelmeyecek ve neden ilk etapta on beş seksene gidecek, normal koşullar için konuşuyorum. O arada anormal koşullar devreye girerse zaten artık biz yirmi beş inç üzerindeki seviyeleri konuşmaya başlarız. otuzları konuşmaya başlarız ama normal koşullar içerisinde, yani bir finans enstrümanının finansal bir enstrümanı normal koşullarda gitme seviyelerini paylaşıyorum. Sizlerle Türkiye'de normal koşullar var mı? Elbette yok. Dünyada normal koşullar var mı? Elbette yok ama biz diyelim ki normal koşullar seyredecek. Ozan ilk hedefimiz on beş seksen arkadaşlar, şu anda on beş otuz yediyiz, ne demiştim size, on dört yüz seksen on dört doksan beş aralığında bir miktar dinlenir, sonrasında on dört doksan beş çok hızlı bir şekilde karar. Nitekim aynı söylediğimiz gibi oldu, on dört doksan beşi kırıp on beş inç üzerindeki elini attıktan sonra da hızlı ama çok hızlı bir şekilde nereye gider? on beş seksen on beş doksan beş aralığına gider. Sonrasında da on yedi on sekiz seviyelerini konuşmaya başlarız diyor idik. Nitekim arkadaşlar şu anda on beş otuz yediye gelmiş durumda. Nerede gördün? on beş elli bir i gördü arkadaşlar ama şunu söyleyeyim, on beş otuz, on beş elli, on beş yerim artık çok farklı seviyeler değil. Birbirinden böyle çok uzak, çok kopuk seviyeler değil. Onu da özellikle belirtmiş olalım. Yani küçük seviyeler, küçük oranlar aslına bakarsanız. Nitekim bakıyorsunuz on beşten on beş otuz yediye geldiğinde sadece yüzde sıfır otuz beşlik bir hareket olmuş. Yani öyle büyük yüzde onluk yüzde yirmilik bir hareket değil. Daha önce bundan herhalde bir yıl önce falan söylüyordum. Sizlere mesela beş liranın yüzde onu elli kuruştur, on liranın yüzde onu bir liradır. on beş liranın yüzde onu bir buçuk liradır. Yani yükselme oranları değişecek diyordum sizlere. Nitekim artık o tabloyu yaşıyoruz. Yani sıfır, otuz dörtlük, bir yüzdelik dilim, otuz otuz beş kuruşa denk gelmeye başladı ve yükselmeye de devam edecek. Böyle kontrol altında falan değil, Sayın Nebahat'in dediği gibi. Peki gelelim şu yurt içindeki gelişmeleri bırakıp yurt dışındaki gelişmeleri. Çünkü yurt dışındaki gelişmeler nedeniyle aslında kripto paralar düşüyor. Yurt dışındaki gelişmeler nedeniyle şu anda biz dolardaki hareketi görüyoruz. Yani bu dolar hareketinin bizim iç gelişmelerin izle hiçbir ilgisi alakası yok. Eğer ki bizim iç gelişmeleri devreye girerse bu dolar otuz lira arkadaşlar. Şu anda onlar devreye girmedi.
Devreye girmedi. Peki yurt dışında neler oldu? Bir Amerika'daki enflasyon yüzde sekiz. Bir bekleniyordu yüzde sekiz. üç geldi, bir önceki ay yüzde sekiz. beş onun bir tık altında ama hali yüksek seviyesini korumaya devam ediyor yüzde yedi. dokuz gelmedi örneğin ya da yüzde yedi gelmedi örneğin. Dolayısıyla ne diyor bize bu tablo? Demek ki arkadaşlar Amerika'daki yüksek enflasyon düzeyi bu seviyelerde kalmaya devam edecek. E peki. Tamam. Ne yapacağız abi o zaman? Buna göre pozisyon alacağız. Onu da neye bağlı olarak söyledim arkadaşlar, göstereyim. Onu da siz isterseniz şu çizgiye bağlı olarak yani görüyorsunuz. Eğer ki şöyle bir dip çizgisi oluşturuyorsa, bu bir aslında yeni kanal oluşumunda habercisidir. Bu yeni kanalın çizgisinde buraya koyacaksınız. Hatta belki şuraya koyacaksınız. Umarım bu olmaz ama şuraya koyduğunuzda bizi götüreceği yerin on bir bin dolar seviyesinde olduğunu söylemiştim. Nitekim arkadaşlar zaten hem enflasyon rakamlarının açıklanması hem Fed'den gelen haberlerle birlikte kırılır, hızlı oldu ve sonrasında gördüğünüz gibi şunları da kaldıralım, daha net görülsün şöyle yapalım, arkadaşlar şunu da kaldırayım. Gördüğünüz gibi çatır çatır şu çizgiyi bakın. Şurada bir çizgi çizmişim, görüyor musunuz arkadaşlar? Şundan bahsediyorum, öyle bir karalama yapmışım bu karalamayı. Ben işte bir hafta önce attım. Buraya çok sert bir şekilde geliyor, burayı da kırabilir. Burayı kırarsa da şuraya kadar dip yapar. Yani on sekiz bin seviyelerine kadar dip yapar. Sonrasında belki film ona açı ile bir miktar düzeltme yapabilir, yirmi dört bin sonrasında tekrar aşağıya verir, kendisini ve on bir bin lira kadar gider demiştim. Umarım yanılırım arkadaşlar, yani şu noktada iyi anlarım. Umarım buralardan bir dönüş olur ama şu kanal, şu bahsettiğim kanal bu kadar sert kırıldıysa yıkıldı. Oysa eğer ve hacimli yıkıldıysa hacimli mi ona bakalım isterseniz, hacme de şuradan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz küçültürsem çok daha net bir şekilde göreceğiz. Hatta şöyle yapalım. Evet, şöyle yapayım, arkadaşlar şuradan hacim çizgisi nerede kaldırabiliyor muyuz? Bunu yok şurada da görüyorsunuz. Hacmi aslında çok ciddi artmış durumda. Satış baskısı çok net bir şekilde görüyor ve yirmi beş bin seviyesinde gördük. Arkadaşlar panik başladı ve satış baskısı daha da devam edecek gibi görünüyor. Bunu bir tarafa koyalım, şimdi kripto paralar göstergelerden birisi ama artık gösterge olmaktan çıktı.
Biraz panik havasına girdi. Onu da özellikle belirtmiş olayım sizlere. Şimdi gelelim, gelelim ikinci mevzuca finanstan devam edelim, biraz sonrasında elbette konut piyasasına geleceğiz. Konut piyasasını çok daha ayrıntılı bir şekilde sizler için dillendirmeye, konuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada ya Selçuk abi her şeyi biliyorsun bilmiyorum abi, ben sadece takip ediyorum, sadece belli kurallara bakıyorum. Dünyadaki gelişmelere bakıyorum, Türkiye'deki gelişmelere bakıyorum ve buna bağlı olarak sizlerle elimden geldiğince öngörülerim paylaşmaya çalışıyorum.